Fransa hakkında 20 gerçek. Batı Avrupa'da bulunan Fransa, İspanya, İtalya, Almanya, Belçika, Lüksemburg ve İsviçre gibi ülkelerle komşudur. Fransa'nın kıyıları Atlas Okyanusu, Akdeniz ve Manş Denizi'ne kıyıları bulunmaktadır. Fransa, yaklaşık 67 milyonluk bir nüfusa sahiptir ve Avrupa'nın en kalabalık ülkelerinden biridir. Fransızca, Fransa'nın resmi dilidir ve dünya genelinde birçok kişi tarafından öğrenilmektedir. Fransa'nın tarihi, Roma İmparatorluğu dönemine kadar uzanmaktadır ve ülke, Orta Çağ'dan beri Avrupa'nın önemli bir aktörü olmuştur. Fransa, zengin tarihi ve kültürel mirasıyla tanınır. Fransız Napolyon Bonaparte, Fransız Devrimi ve Aydınlanma dönemi gibi önemli tarihi olaylarla ünlüdür. Paris, Fransa'nın başkenti ve en büyük şehri olarak ünlüdür. Aşk şehri olarak da bilinir ve dünyanın en romantik şehirlerinden biridir. Paris'in sembolü olan Eyfel Kulesi, Gustave Eiffel tarafından inşa edilmiştir. Fransa'nın en ünlü simgelerinden biridir ve her yıl milyonlarca turist çeker. Tarihi yerler arasında Louvre Müzesi, Notre Dame Katedrali ve Versailles Sarayı gibi birçok ünlü mekan bulunmaktadır. Fransa, sanat ve edebiyat alanında da önemli bir yere sahiptir. Louvre Müzesi, dünyanın en büyük sanat müzelerinden biridir ve Mona Lisa gibi ünlü eserlere ev sahipliği yapar. Fransa, merkeziyetçi bir yönetim sistemine sahiptir. Ülke, bölgeler, departmanlar ve belediyeler olmak üzere farklı idari birimlere ayrılmıştır. Fransa, laik bir devlettir ve din özgürlüğünü korur. Ülkede çeşitli dinlerin mensupları barış içinde bir arada yaşar. Fransa, çeşitli etnik kökenlere ve kültürlere sahip bir nüfusa ev sahipliği yapar. Göçmenlerin yanı sıra Fransız deniz aşırı bölgelerinden gelenler de ülkenin çeşitliliğini arttırır. Fransa, G7 ülkelerinden biridir ve dünyanın önde gelen ekonomilerinden birine sahiptir. Fransa, moda dünyasında da lider konumdadır. Paris Moda Haftası düzenlenir ve dünyanın en ünlü moda tasarımcıları burada koleksiyonlarını sergiler. Fransız mutfağı dünyaca ünlüdür. Şarap, peynir, ekmek ve pastane ürünleri gibi lezzetlerle ünlüdür. Michelin yıldızlı restoranlarıyla da tanınır. Fransa, gelişmiş tren yolu ağına sahiptir. Yüksek hızlı trenler ve bölgesel trenlerle ülke içi ve Avrupa'nın çeşitli noktalarına kolayca seyahat edilebilir. Çevre koruma konusunda da önemli adımlar atmıştır. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapar ve doğal güzelliklerini korumak için çaba harcar. Fransa, teknoloji ve inovasyonda da öncü bir ülkedir. Yenilikçi şirketler ve araştırma kurumları, bilim ve teknoloji alanında önemli katkılar yapar. Fransa, yüksek öğrenimde önemli bir merkezdir. Ülkedeki üniversiteler dünya çapında tanınır ve öğrenciler için çeşitli eğitim fırsatları sunar. Turistler için Fransa popüler bir destinasyondur. Akdeniz sahilleri, Alplardaki kayak merkezleri, şarap bölgeleri ve tarihi şehirleri ziyaretçileri cezbeder. Ülke, keşfedilecek daha birçok ilginç özelliğe sahiptir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.